Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, memurlarımızı enflasyona ezdirmeme sözümüzü yine tutacağız dedim.
Temmuz ayında enflasyon farkı yanında refah payı artışını da dikkate alan bir düzenlemeyi yapacağız. Memurlarımızı enflasyona ezdirmeme sözümüzü yine tutacağız. Biz bugüne kadar ne dedik? Hiçbir zaman memurumuzu ve işçimizi enflasyona ezdirmedik ve ezdirmeyeceğiz.
Hacı Bayram Veli Üniversitesi Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen Memur Sen Konfederasyonu 7. olan Genel Kurulu'nda konuşan Erdoğan, seçimden sonra 7500 liranın üzerinde emekli maaşı alan vatandaşları sevindirecek bir müjde açıklayacaklarını duyurdu.
Seçimden sonra yeni meclisin yasama faaliyetlerine başlamasıyla 7500 liranın üzerinde emekli maaşı alan vatandaşlarımızı da sevindirecek bir güzel haberi inşallah milletimizle paylaşacağız.